Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Kanalıma, evime, salonuma hoş geldiniz. Evet, bazı arkadaşların sesini duyar gibiyim. Salon mu? Ev mi? Kız Yasemin burası sanki bir gece kulübüne benziyor gibi diyen olan arkadaşlar, diyen arkadaşlarımız vardır. Eminim bundan. Hayır arkadaşlar, burası gece kulübü değil. Burası bildiğiniz Osmaniyeli Yasemin'in evi, salonu arkadaşlar. Ha, bu görüntüler de nereden çıktı diyen arkadaşlarımız da olabilir. Onu açıklama getireyim arkadaşlar. Bizim Cansu biliyorsunuz arkadaşlar, e, üniversitede okuyor. Gelirken kardeşine böyle bir, Cansu bunun adı ne kızım?
Gece lambası.
Böyle bir gece lambası almış arkadaşlar. Ha, gece lambasıysa neden yatak odasında değil de Yasemin salona koydun diyen arkadaşlarımızın sesini böyle biraz duyar gibiyim. Arkadaşlar video çekmek için salona getirdi Cansu. Ben de şöyle bir görüntü almak istedim. Onu sizinle paylaşmak istedim. Ha, küçükken böyle e, gece lambaları yoktu. Ya da vardı da biz mi almadık bilmiyorum tabii ki. Ama emin olun olsaydı alırdım. Arkadaşlar o kadar güzel ki düşünün ya. Çocuk odasında böyle tavana ışık yansımasını. O kadar güzel ki arkadaşlar. Çok güzel görünüyor. Kedimiz Darcy de miau. Darcy'nin ilgisini çekti galiba. Miau diyor. Cansu bu şey aletin ismi neydi? Tekrarla kızım.
Tam olarak ismini bilmiyorum anne.
Hmm, tam olarak ismini bilmiyormuş.
Videonun üzerine yazarız ismini.
İnternetten mi aldın?
Yok.
Ha. Miau. Arkadaşlar o kadar güzel ki ya. İnsanın gökyüzüne çıkası geldi. Acaba gökyüzüne merdiven koysak çıkabilir miyiz ki? Bence çıkamayız. Çıkan diye çıkabilirim diyen arkadaşlar var mı arkadaşlar aranızda? Gökyüzüne merdiven dayayıp da yukarıya çıkan var mı acaba gökyüzüne? Tabii şeylerin haricinde uçak uçakta hani biliyorsunuz ya. Helikopteri sürenler, uçağı süren arkadaşlarım. Arkadaşlarım ne ya? <laughs> Uçağı süren arkadaşlar için söylüyorum. Pilot mu deniyor Cansu onlara?
Hı hı.
I Q seviyem bu arada düştü arkadaşlar. Herhalde B on ikim de düştü. <laughs> Arkadaşlar herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Ee, hayırlı iftarlar diliyorum. Hayırlı sahurlar diliyorum. Nice nice inşallah Ramazanlar görmeyi de nasip etsin hepimize Rabbim. Arkadaşlar sizinle böyle bir video paylaşmak istedim.
Şöyle göstereyim. Çok güzel değil mi Cansu?
Hı hı.
Gerçekten çok güzel ya, ışıl ışıl. Fiyatı ne kadar Cansu bunun?
elli.
elli mi? E, elli T L de çok fazla bir miktar değil. Bence elli T L normal.
İki buçuk euro.
Efendim?
İki buçuk euro.
iki buçuk euro mu oluyor? Hmm. Sen euro hesabı mı aldın Cansu?
Yok.
Ha, normal Türk lirası olarak mı aldın?
Hı.
Arkadaşlar biliyorsunuz e, bundan önceki videomda e, Galata Kulesi'ni gösterdim İstanbul'da. Cansu Ayasofya'ya da gittin değil mi Cansu?
Evet.
Ayasofya gezisi, işte Galata Kulesi gezisi falan yaptı. Sizinle o videoyu paylaştım arkadaşlar. O videoyu çeken benim kızımdı arkadaşlar. Cansu. Ee, bana sürpriz yapmış, video yollamıştı. Ben de onu editledim. Ee, sizinle paylaştım. Umarım severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Arkadaşlar e, bu videomu biraz sonra kapatacağım Allah nasip kısmet ederse. Eğer bu videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Ee, arkadaşlar ayrıca e, kanalıma abone olmayı da unutmayalım. Bildirim zilini de açarsanız daha sonraki gelen videolarımdan haberdar olursunuz. Umarım farklı videolarda görüşürüz. Ee, arkadaşlar şeye de açıklık getireyim. Amigurumi biliyorsunuz bebek yapımı yapıyorum. Yurda gidiyorum her akşam. Oradaki depremzedelerle e, faaliyet yapıyoruz arkadaşlar. Depremzedelerle ilgileniyoruz. Orada hoş sohbet geçiriyoruz. Onlarla vakit geçiriyoruz. Güzel zaman oluyor benim için. İşte on bir on iki gibi geliyorum ben arkadaşlar. Zaten biliyorsunuz yurt yakın. Söylemiştim okulumuzun bahçesinde. Arkadaşlar şimdilik videom bu kadar. Umarım videomu severek ve beğenerek izlemişsinizdir. Yine farklı vloglarda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.